Selamünaleyküm arkadaşlar. Bir müşterimizin daha ruletli makinesini hazır ettik. Makine kendine ait, daha önce yarı otomatik olarak kullanıyordu. Gönderdi, ruletliye çevirdik. Tekrardan söylüyorum, sürekli de söylüyorum. Makinemiz herhangi bir beyin veyahut da programlanmış bir işlemci falan söz konusu değildir. Tamamıyla mekanik sistem olarak çalışır. Motor tek yöne dönebiliyor. İleri geri yapmaz. Herhangi bir ince bir malzemesi bile söz konusu değildir. Etli bir profile sahiptir. Şimdi bir testlerimizi yapalım. Videoyu durdurup kamerayı ayarlayacağım. Evet arkadaşlar. Şimdi sarımlarımıza başlayalım. Biz daha önce bir kutu makaron koydum. Denemelerimizi, testlerimizi yaptık. Video içinde bu kadar bir ayırdık. Şimdi testlerimizi yapalım. Ağızları bozuk olanları hemen böyle attık. Şimdi araya 4-5 tane böyle bozuk ağızlı attık ki bir tepkime bir bakalım diye. Gayet güzel. Yırtmıyor da. Yani bozuk makaronları yırtmıyor. Düzeltip tekrardan yuvasına taktığımızda tek düğmemiz var. Dolum yapabiliyoruz. İstersen sarım esnasında bunu al, haznenin içine at. Güzel bir tarafı yırtmaması. Yani makaronları yırtmıyor. Şimdi sardıklarına bir bakalım hemen. Şöyle bir avuç alalım. Şu şekilde. Gayet güzel ve stabil sardı. Açalım birkaç tane de içine. Dibine varana kadar. Dolumlarda herhangi bir sorunlu sıkıntı söz konusu değildir. Çalışması da gayet stabil. Bak, dibine kadar komple dolu. Gayet güzel. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. İyi günlerde kullanın.